Rapor, hangi e, işlem ne kadar hızlı iniyor çıkıyor, bunu biliyorsun, takip ediyorsun. Bak sen aklını kullanıyorsun ve oynuyorsun. Kripto para, bitcoin para oynuyorsun. Oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Tabii bu yetmiyor. Yakın bir arkadaşım e, bir gecede yüz elli bin lirasını kaybetti. Dedim ki haram para gel, geldiği gibi gider. Sana yağ olmaz. Bir arkadaşımız yine benim abimin mahallesinde on dokuz trilyona kadar çıktı. Bir gecede bitti ve intihar etti. Tertemiz, pırıl pırıl delikanlı, yirmi bir yaşında delikanlı kendisini köprüden aşağı attı. Niye? وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Elimizdeki nimete şükretmiyoruz da ondan. Değil mi bu aslında? Elimizdeki nimet nedir?